Bize iki kişilik oda.
Gel abi gel, otele para vermeyelim.
Ula otele para vermeden nerede kalacağız?
Gel sen gel. Kalacağımız eve geldik.
Niye pencereden giriyoruz?
Başkasının evi bura, anahtar yok ki.
Adam nerede?
Evde.
Deli misin lan sen? Bizi görürse polisi arar.
Göremez çünkü kör.
E sesimizi duyar.
Duyamaz çünkü sağır.
Sen nereden biliyorsun?
Ben her tatil burada kalıyorum. Aha geldi. Gel gel. Burada sen kalırsın.
Tamam, lanet gelsin.
Ben de bir duş alayım.
Ulan otele para vermemek için yaşadığım şu gerilime bak.
Ne yapıyorsun lan orada?
Adam az kalsın beni buluyordu.
Korkma lan, bir şey yapmaz. Ben televizyon izliyorum yan tarafta. Ha yine geldi.
Hata bende ki senin gibi cimriyle tatile çıkıyorum.